Camilerde, cemaatlere hep ne anlatılıyor? Aman cemaat ağaç dikin. Ya bu adamın iman ağacı kurumuş kardeşim. Sen buna ağaç diktirsen ne faydası var? Bu adam tevhidden habersiz. Bu adam envai çeşit şirke düşmüş. Bu adam Allah'a ortak koşmuş. Sen bu adama ağaç diktirsen ne faydası var? Hani biraz önce de dedim ya, Allah'ın amelleri kabul edebilmesi için yegane şart şirkten uzak olmaktır. Tevhid ehli olmaktır. Adamın iman ağacı kurumuş. Adam şirkin içinde ağaç dikse ne faydası var? Bizim bu saydığımız şeylerin hepsi istisnasız kim için? Müslümanlar için. Müslüman bir adam ağaç dikerse, ekin dikerse, sebze meyve dikerse Allah ona ecir verir. Müşrik olan bir adam ağaç dikerse, ekin dikerse ona hiçbir faydası yoktur. Sadece dünyevi olarak kazanır. Belki Allah dünyevi olarak bereket verir. Ama uhrevi olarak Allah şirk koşan bir insanın ecir alması mümkün değil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.